Yani şöyle çok böyle tok karınlı çıkılmıyor yarışa ama daha hafif yemek yeniyor.
Hı hı.
Ee, işte hamburger gibi bir şey yiyip çıkmadım hiç yarışa ama genelde ne yeniyor?
Hamburger falan yiyip. Yok. Ha.
İşte e, söyleyeyim, e, lapa pilav yeniyor. Zaten Japonya'da <laughs> çok var lapa.
Hı hı.
Her yer pirinç olduğu için o çok rahat sindirimde.
Tabii ki.
Ondan yiyorum. Tavuk yiyorum. İşte brokoli olabiliyor.
Aha.
E, ıspanak olabiliyor.
Hani öyle pizza canım çekti pizza yiyeyim falan gibi bir şey yok.
Onu yersem yarıştan sonra yasaklıyorum. Böyle çok daha rahat, sindirimi zor olmayan şeyler yemeye çalışıyorum.
Hı hı.
Çok da yemiyorum. Çünkü hani normal yediğimden yediğimin yarısı kadar veya üçte ikisi kadar yiyorum ki böyle çok dolu hissetmek istemiyorum veya ağır hissetmek istemiyorum. Ve yani iki saat önce e, yeniyor yemekten ki hani böyle birazcık aç girmeniz daha iyi.
Hı hı.
Yani çok aç değil tabii ki ama tok girmeniz, çok tok girmeniz iyi bir şey değil. O ağırlığı hissediyorsan, karnınız şiş girseniz fark eder yani.
İyi bir şey değil. Tabii tabii. Yok ben hırstan aç girerim.
<laughs> Ama hırstan aç girince de bu sefer yarış ortasında performansınız düşüyor.
<laughs> Hiç ağırlık o. <laughs> Arabaya bir muz koysam.
<laughs> Düzlükte şöyle çaktırmadan.
<laughs> Çaktırmadan yesem.
<laughs>